Merhaba iyi günler iyi pazarlar 19 Mart bir yılı e, yaklaşıyor bir yılına yaklaşıyor ve Türkiye'de siyaseti kökünden değiştirdi ve biz bunu bugün mercek altına alacağız İzmir örneğinden hareketle alacağız çünkü İzmir'de Bayatav e, bir arada yaşarız vakfı düzenli olarak İzmir'in barometresini tutuyor ve orada bir takım temalara ek olarak siyasi tercihleri de soruyor ve bu süre içerisinde bayağı bir hareketleri de tespit etmiş durumdalar. İşte bu araştırmaların sorumlusu Doktor Serkan Turgut'la birlikteyiz. Serkan merhaba. Merhaba, selamlar. Evet, e, şimdi e, bu e, siz bunu dönem dönem yapıyorsunuz. Bu dönem kadın temasıydı ve dün bunu Gamze Elvan arkadaşlarla konuştu, kadın konusunu ele aldı. Ama burada raporda e, göz raporu, değil mi? Göz raporunda ve siyasi e, bir takım rakamlar da açıkçası cazip ve sen bunları biraz konuşalım istiyorum. Siz bunu e, uzun zamandır yapıyorsunuz. 19 Mart'ın e, bugüne kadar geçen süre içerisinde de sürekli nabız tuttunuz. Ve bayağı bir değişiklik var. Sanki değil mi? Biz sen her seferinde e, raporları yorumladık, değerlendirdik. Hep bir takım oynamalar vardı ama şimdi bakınca mesela bir yılı değerlendirmişsiniz. Bakınca parti tercihlerinde çok ciddi değişiklikler e, gözüküyor. Ne dersin? Davet için teşekkürler e, Ruşen Hocam. Şey baktığınız zaman Nis, e, Mart, 19 Mart sonrasında biz bir bahar barometresi yayınladık. Ve gençlik odağında bir barometreydi. Daha sonra Temmuz ayında emeklerle ilgili bir barometre yayınladık. Yaz barometremiz. Şimdi de yüz barometresi kadın temalı ortaya çıktı ve bu sürecin aslında nabzını tutmayı en azından İzmir'i böyle siyasal bir laboratuvar olarak düşünecek olursak özellikle muhalefetin nabzını anlamak için bir laboratuvar olarak düşündüğümüzde burada çeşitli değişiklikler göze çarpıyor. Mesela şeye baktığımızda bahar ayında Nisan'da hemen 19 Mart olayları sonrasında biz barometreyi gerçekleştirmiştik ve e, CHP kitlesinin konsolide olmaya başladığını gözlemlemiştik ve gençler arasında da e, oy verme davranışında CHP yüzde altmışlara e, ulaşmıştı. E, bunun yaz ayında ve şimdi de yüz e, barometresinde e, kademeli olarak düşmeye başladığını gözlemliyoruz. Özellikle gençler arasında 10 puanlık bir düşüş gözlemleniyor. E, bunu genel oy açısından bakacak olursak bunu aslında CHP e, oy kaybetmiyor İzmir'de. E, yani bir önceki ile kıyaslarsak yüzde bir arttırmış görünüyor. Kararsızları dağıtırsak yüzde elli ulaşmış durumda CHP. Ama bunun yaş katmanlarına göre çaprazını aldığımızda o gençlerde 19 Mart sonrası başlayan e, bir umut diyelim. Öfkeyle karışık umut durumunun gittikçe sönmeye başladığını en azından gençler arasında CHP'nin görüyoruz. E, bir önceki barometremize ve bahar barometresine göre daha düşük seviyede kaldığını söyleyebilirim ilk etapta. Peki ama baktığımız zaman şöyle bir şey benim de dikkatimi çekti. Bir e, ilk başta evet e, yükselişten iyice bir yükselişten bir düşüş ama mesela bir yılı kıyasladığınız zaman son bir yılı kıyasladığınız zaman CHP'de yine bariz bir artış var ve Cumhur İttifakı partilerinde de bariz bir düşüş var. Evet şey düşüyor. Cumhur İttifakı İzmir'de e, oy kaybetme e, devam ediyor. Tabii çok şey oranlardı bunlar. Zaten oyu çok yüksek değil. Dört kişiden birinin oyunu alabiliyor İzmir özelinde. Orada düşük oy kayıpları var. İyi Parti tamamen tabela partisine dönüşmüş durumda. Yani Mayıs seçimlerini hatırlayın. Yüzde on iki oy almıştı İzmir'de. Şu anda yüzde üç seviyesine düşmüş durumda. Kararsızların oranı artıyor. Ve İzmir'de CHP güçlü bir e, oya ulaşmış durumda aslında. Yüzde ellinin üzerine çıkıyor. Bunun ama şeylere e, işte yaş gruplarına göre, gelir gruplarına göre farkına baktığımızda aslında uzun vadeli bir projeksiyon, e, orta vadeli bir projeksiyon yapabilme şansı sunuyor bize. Yani emeklilerde evet çok büyük bir e, oya ulaşmış durumda. E, orta ve üst gelir grubunda İzmir'de yükselişine devam ediyor ama gençlere ve alt gelir gruplarına seslenebiliyor mu? Ben bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu konuda ciddi kuşkular var. Yani on az bir düşüş değil. Buna ilişkin şöyle bir şeyde bulunabiliriz. Yani gençlerin oyunu nasıl alabilir bir parti? En azından bu son dönemde gözlemlediğimiz bir bahar araştırmamızda bahsetmiştik. Sivil bir milliyetçilik yükseliyor, seküler kentli bir milliyetçilik. Buna yönelik bir şey söyleyebilir. Yani popülist bir politika yapabilir. Nitekim bu çözüm süreci sürüyor ve buradan böyle bu süreci şey yapacak böyle eleştiren ses sonunu yükselttiği zaman belki böyle işte gençlerin öfkesine ve milliyetçi hislerine şey yapabilir, yüklenebilir ve oradan oyunu gençlerde yükseltebilir. yükseltebilir. Neyse ki bunu yapmıyor çünkü bu uzun vadeli bunun toplumsal barışımıza bir katkısı yok. Bundan daha önemlisi gençlerin oyunu almak istiyorsa onlara bir gelecek projeksiyonu çizmesi lazım e, yapılan bütün gençlik araştırmaları artık e, yani geçim sıkıntısının içerisinde ve gelecek hayali kurmaktan uzak bir gençlikten bahsediyor e, bunu yakalayabilecek bir vizyona ihtiyaç var bir hayali ihtiyaç var e, bu başarılamaz da değil açıkçası Özgür Özel Evet şeylerine baktığınız zaman e, konuşmalarına kürsüde çok iyi bir hatip e, büyük kitleleri özellikle CHP kitlesi açısından onu da söylemek lazım e, beyni düzeyi çok yüksek. Orada bir konsolidasyon yakalamış durumda. Ama e, siz gençlere e, öfke dışında onların hayal kurabileceği bir gelecek vizyonu ve somut e, arkasından gidilebilir bir proje koyamadığınız zaman onları tutamıyorsunuz ve gittikçe e, siyasetten uzaklaşan hatta küsen siyaseti bir yük olarak düşünen bir gençlikle e, karşı karşıya kalıyorsunuz. Bu da uzun vadede Şimdi... bir problem. Şimdi gençlere daha sonra tekrar geliriz. Bir de e, o zaman şeye de bir bakalım. E, orta yaş ve üstü yaşlılar e, e, İzmir yaşlıların daha görünür olduğu bir şehir. Yani e, ortalama ömür yüksek mi değil mi onu bilmiyorum ama yaşlıları daha sokakta daha fazla görebildiğimiz bir şehir. Ben e, 19 Mart sonrası yapılan mitingi izledim biliyorsun İzmir'deydim izledim, yerinde gözledim ve orada da çok bariz bir şekilde gençler de vardı ama esas olarak e, orta yaş ve üstü ve kadınların bayağı bir e, güçlü olduğunu gördüm. Şimdi gençlerin e, beklentilerini anlattın. Peki bu kesimlerin, orta yaş ve üstü kesimlerin CHP'ye iyice kenetlenmesi... Varsa bir parti bağı bunun daha da güçlendiğini gördük 19 Mart'tan sonra öyle değil mi? Yani mesela İstanbul'da hala süren mitingler ve baktığımız zaman büyük bir çoğunluk partili orta yaş üstü insanlar. İzmir'deki insanların motivasyonları nelerdir? İlk aklıma gelen yaşam tarzı oluyor ama olay bu kadar basit değil herhalde. Ee, ya bizim o klasik geçmişten bugüne e, Cumhuriyetçi kesimi kaygılarını yaşam tarzı üzerinden okuyoruz. E, bu kaybolmuş değil, e, güçleniyor. Böyle bir durum var. Ama bunun ötesinde de bir durum söz konusu. E, yani CHP umut vadettiği için de aslında oy alabiliyor da e, dememiz biraz zor. Biraz kerhen bir e, oyunda yükseliş var. Çünkü bir mecburiyet aslında. Oy verilebilecek parti en azından bir İzmir ölçeğinde bakacak olursanız ki yerel yönetim tercihinde de bu açıkça ortaya çıkıyor. AK parti bir alternatif olarak görmediğiniz zaman oy verebileceğiniz bir parti ortada kalmıyor. Dolayısıyla CHP'ye oy verme davranışı yöneliyor. O yüzden bir şey var. Böyle CHP'nin yükselmesi söz konusu. Bir taraftan da böyle bir en azından demokratik siyaset alanının gittikçe kaybolduğuna hatta yer yer bir daha gerçekten bir demokratik bir seçim olacak mı diye endişelenen de bir koca bir kesim var ve onlar açısından da bir şekilde hayatı ki burada bizim şeyimizde de odak gruplarımızda da bu sefer kadınlar üstünde durmuştuk. Onlar açısından da hem yaşam tarzı hem de demokratik bir cumhuriyeti muhafaza edebilmenin yolu olarak Kerhem verilen bir e, oy gibi düşünüyorum aslında bunu. E, bu e, bağlamda Özgür Özel'i de sormak istiyorum. Onu özel olarak sordunuz ve insanların e, Özgür Özel'e bakışlarını gördünüz. Gençleri çok heyecanlandırmadığını bulmuşsunuz. demek evet. ki olayla alakalı mı bu? Yani ya gençler... CHP'ye bakışla alakalı bir şey mi? Gençler bir bütün olarak siyasetteki bizim bildiğimiz kurumsal siyasete ilgisini Gitirmiş durumda. Biz uzun süre 19 Mart öncesinde toplum olarak bunu gençliğin, işte genç kuşakların apolitikleşmesi olarak okumaya çalışıyorduk. Bu anlamda en azından 19 Mart'ta sokağa çıktıklarını ve politikadan uzak olmadıklarını görmüş olduk. Ama bu ilgi şeyde dönüşmedi. Yani bu özgür özel örneğinde de öyle, diğer liderler örneğinde de öyle. Yani böyle bizim anladığımız kurumsal gidip lideri dinleyen. E, orada kendisine atılan nutu dinleyip oy verme davranışını sergileyen bir gençlik söz konusu değil. Bunu arzulamıyor. Bir kere şey açısından da büyük bir farklılık var. Yani o böyle cumhuriyetin başından itibaren gençlik böyle bir misal bir şeydir ya. Bir taraftan kurucu bir şeydir, ülkeyi kurandır. E, bir taraftan da ülkenin koruyucusudur gençlik. E, gençliğe sorduğunuz zaman böyle bir rolü arzulamıyor. Yani ne ülkenin kurucusu ne de koruyucusu olmak, genç olmak. E, Tıpkı dünyanın diğer yerlerindeki genç akranları gibi e, deneyimlerini çoğaltmak ve yaşamlarını kuracakları bir dönem olarak gençliği geçirmek istiyorlar. Ama e, ülkemizde tabii ki gençliğe atfedilen bir de politik olma, e, ülkeyi kurma ve koruma görevi var. Bunu şey yapmıyor, sahiplenmiyor, arzulamıyor e, ama öfke anlarında e, sokağa taşabildiklerini de gözlemliyoruz. Şimdi bu sadece Özgür özelle ilgili bir mesele de değil. E, baktığınızda bugün işte yapılan başka araştırmalara baktığınızda onun üstünden en yüksek 5 puan alabiliyor liderler. Yani o e, genç kuşaklarda bir öncekilerde var olan lider kültü karizmatik liderin etrafından gitme meselesinin çok da işleyemeyebileceğini e, gösteriyor bu veriler. Çünkü düşüyor 3 ile 4 arasında dağılıyor liderlere verdikleri puanlar. O yüzden bunu böyle özgür özel ölçeğinde konuşmak istemiyorum ama özgür özel en azından hani genç ve dinamik bir lider olarak gençliğin e, hayallerini bir alana kanalize edebilecek bir performans göstermesini de bekliyor insanlar. Bunun gerçekleşmediğini görüyoruz. Yani gençler arasında e, baktığınızda yüzde 29'da kalıyor e, beğeni oranı. Bu şeye gittiğinde e, yani 60 yaş üstüne gittiğinde yüzde 65'leri çıkıyor. Emeklilere gittiğinde yüzde 70'leri buluyor e, beğenisi. Yani üst sınıflarda, orta üst sınıflarda yüzde 53 ve 55 arasında. Yani her iki kişiden biri Özgür Özal'ın performansını beğeniyor. Ama şeye baktığınızda öğrencilerde yüzde düşüyor. Demek ki burada böyle gençlerde, öğrencilerde onları tatmin eden, heyecanlandıran bir yerde duramadığını gösteriyor Özgür Özal. Bir de şunu sormak istiyorum. Şimdi İzmir aslında çarpıcı bir örnek. E, şu anda görevde olan belediye başkanlarına bir şey olmadı ama eski belediye başkanı Tunç Soyer tutuklu e, uzun zamandır e, ve İzmir'de e, sizin anketlere de yansıyor belediye e, faaliyetlerinden e, çok büyük bir memnuniyet gözlenmiyor anketlerde yanılmıyorum değil mi yani böyle bir hep bir şikayet hali var memnuniyetsizlik hali var ve bu Cemil Tugay döneminde de azalmadı Hatta galiba artarak da sürdü ee, Evet, artarak sürdü bu yüzde evet. şeyde özellikle bu bahar ayında 19 Mart sonrasında operasyonlarla birlikte bir şey oldu Aslında böyle bir konsolde olmuştu yüzde 31 beğeni oranına yükselmişti Cemil Tugay'ın oranı ama şimdi yine yüzde 24'te e, neredeyse şehirde 4 kişiden biri sadece başarılı buluyor CHP da bunu soracaktım şimdi CHP'li belediyeyi çok başarılı bulmayıp ama yine de CHP'ye oy verme tercihi gibi bir olayla karşı karşıyayız. E, buradaki ilişkiyi hakkında ne söylemek istersin? Yani e, Çünkü hep şu söylendi biliyorsun CHP belediyeler üzerinden yükseliyor. CHP e, yerel yönetimlerden merkez yönetimi alacak gibi bir anlatı var ve bu bayağı bir öne çıkıyor. Ama mesela sizin İzmir olayında böyle bir şey yok ama CHP'de çok da büyük bir e, oy kaybı bu yüzden en azından yaşıyora benzemiyor sanki. CHP'nin en azından sosyal belediyecilik üzerinden iktidara yürüyebilmesinin öncüllerini şeyde İstanbul'da, Ankara'da görebiliyoruz. Buna ilişkin bu aslında varsayımlarımız biraz buraya dayanıyor. İzmir bu anlamda bir örnek değil. Yani iyi bir belediyecilik yaptığı için burada yüksek bir oy almıyor. İzmir aslında belirli bir yaşam tarzına sahip insanların, seküler insanların ülkede nefes alabileceği nadir yerlerden biri. O anlamda böyle batılı yaşam tarzına uygun bir şey var ve farklı grupların da yaşadığı bir yer İzmir ama birbiriyle çatışma halinde en azından saldırgan bir çatışma unsurunu gözlemlemediğimizde bir şehir. Yani sokaklarında, çimlerinde yan yana farklı görüşlerden insanların kamusal hayata katılabildiği bir şehir görünümü var. O yüzden mesela farklı partilere oy veren, farklı ideolojik görüşlere sahip insanlar da hali halihazırdaki bu atmosferin devam etmesini arzuluyor. Bu anlamda da bir belediye açısından pozitif bir şey var. Yani oy veriyor gün sonunda insanlar belediyeye. Tabii bunun kadar önemli olan başka bir mesele de var. E, tıpkı e, demin söylediğiniz gibi sosyal belediyeciliği bir alternatif olarak iktidara gitme yolu olarak kullanan CHP'ye iktidarın en büyük muhalefet şeyi de e, kaynağı da bir yerde İzmir oluyor. E, görürsünüz e, çeşitli basın yayın organlarında, hükümete yakın basın yayın organlarında İzmir'deki yağmur sonrasındaki seller, çöp meseleleri bunlara ilişkin haberleri mütemadiyen görürsünüz. Yani İzmir ulusal basına ancak bu şekilde çıkabilir ee, en azından hükümete yakın şey baktığınız zaman, basına baktığınız zaman. Bunu İzmirli görüyor aynı zamanda. Yani bir şekilde e, merkezi hükümetin İzmir'e şey yapmadığını da, diğer örneklerde olduğu gibi, yani bir Konya'ya, bir Bursa'ya, e, bir Kayseri'ye yaklaştığı gibi yaklaşmadığını 22 yıldır gözlüyor. Buna ilişkin bir kanaat gelişmiş durumda. Ve ki böyle olmadığını düşünün. Yani hükümet bütün şeyleriyle... E, Böyle verileriyle eşit yaklaştığını, oransal yaklaştığını ifade etsin, bunu ispatlasın ve bunun doğru olduğunu varsayalım. Ama böyle bir söylem var. Bunu besleyen de tabii ki AK Partili ve iktidardaki insanların söylemleri ve uygulamaları. Dolayısıyla İzmir'de yaşayan insanların birinci motivasyonu, evet bir yaşam tarzını koruyacak bir alan olarak İzmir'in var olması ama diğer bir şey de İzmir'in aslında ayrımcılığa uğrayan, bir yer olması. ya yani İzmir'in bu kadar kötü bir altyapıya sahip olmasını sadece CHP belediyesine bağlamıyor. Ya da en azından böyle büyük bir AK Parti karşıtlığı varken bunu vicdanen kabullenmek istemiyor. Yani şey yaptığınızda böyle biraz bu kutuplaşma arttığı zaman hemen mesela belediye ilişkin olumlu yaklaşımı öne sürmeye başlıyor. Böyle bir şey var. Biraz normalleştiği zaman sorduğunuzda ya belediyede iyi değil ama ne yapalım günün sonunda yine oy verebileceğimiz kimse yok refleksini gösterebiliyor. Böyle biraz girift bir şey bu yönelim. Peki son olarak şeyi sorayım sizin vakfın da adı bir arada yaşama zaten ve bütün bu araştırmalarınızda bu temayı ısrarla soruyorsunuz. Çok da iyi oluyor ve oradaki grafiğe baktığımız zaman şimdi ...bir göçmenler meselesi var, bir Türk-Kürt meselesi var. İşin içerisinde son dönemde, sen demin biraz bahsettin, çözüm süreci de girdi. O da bu konularda ki ya kafa karışıklıklarını arttırdı ya da belki bir ölçüde giderdi, bilemiyorum. Ee, İzmir'in e, şeyi, e, bir arada yaşama konusuna gösterdiği ilgi ya da ilgisizlik konusunda... Ee, ...nasıl bir grafikle karşı karşıyasınız? Ya İzmir bir, bir arada yaşam sorularında... ...yani o şeyi öne çıkarıyor. Evet İzmir'de bir arada yaşanıyor. İşte sorduğunuzda kadın dostudur. Farklı etnik yapıdan insanların özgür bir şekilde yaşadığı bir şehirdir. Ama bunların şeyleri var tabii, nüansları var. Hangi gruba bağlı olduğunuza göre... ...buna vermiş olduğunuz yanıtlar değişiyor. Ama dezavantajlı grup kitaba mensup insanlar bile şehrin en azından yarı yarıya diğer şehirlerle kıyasladıklarında bir arada yaşama kültürünü besleyen bir şehir, buna imkan veren bir şehir olduğu konusunda hem fikir durumda. Çözüm sürecine ilişkin de soru sorduk Ruşen Hocam. Buna ilişkin şeyler söyleyebiliriz. Belki bu bir arada yaşamla ilgili mesele bir şeyler söyleyebiliriz. Çözüm sürecini destek meselesinde İzmir ikiye bölünmüş durumda aslında baktığınızda yüzde şehrin çözüm sürecini desteklemiyor yüzde 44 bir destek var yüzde7'likte de bir kararsızlık durumu var bunun gençlerde daha düşük olduğunu görüyoruz yüzde37'de kalıyor destek oranı Türkiye genelinde yapılan diğer çalışmalara baktığınızda burada farklılıklar olduğunu görüyoruz yani Türkiye çapında yüzde 60'lara 58 60 bandında yürüyen bir çözüm sürecine destek puanı var burada böyle bir 44'lere inmiş %15'lik bir azalma var. Ama biz mesela bunu nasıl değerlendireceğiz? Bunu çözüm sürecine İzmir karşıt diye mi değerlendireceğiz? Bence bunu sorgulamamız gerekiyor. Nitekim çözüm sürecinden insanların ne anladığını da şey yapmamız lazım. Sorguluyor olmamız lazım. Bugün bir CHP'li için ya da ona oy veren seküler bir insan için muhtemelen çözüm süreci işte silahların bırakıldığı, barışın geldiği bir şeyden ziyade hükümetin kendi iktidarını devam ettirmek için yola çıktığı bir proje. Şimdi böyle düşünüldüğü zaman otomatik olarak siyasal anlamda bir reaksiyoner bir pozisyon alma gereği duyuyor insanlar. Çünkü AK Parti'nin ömrünü uzatacak bir şey ve bu demokratik açıdan problemli bir şeye dönüşecek. Böyle düşünüyor. Bir de çözüm sürecinden ne anladığı da değişiyor. Şimdi şeye baktığınız zaman... Burada mesela ilginç veriler var. Türkiye genelinde AK Partili'ye oy verenler içerisinde yüzde %80 çözüm sürecini destek oranı. İzmir'de bu %58'e düşüyor. Şimdi İzmir'de yaşayan AK Partili de yani Cumhur İttifakı taraftarı da e, yaşamış olduğu o mekanda e, fikirlerini müzakere ettiği insanlardan etkileniyor. Ve bu konuda biraz daha kaygılı bir pozisyon alıyor. En azından niyet ve sonuçları açısından. Şey çok yüksek, DEM Partili seçmenler %90 oranında çözüm sürecini destekliyorlar. Biz diğer araştırmalardan farklı olarak bu sefer şeyi de sorduk. Yani çözüm sürecini destekliyorum ve de umutluyum. Çözüm sürecini destekliyorum ama e, inancım yok. E, ya da işte çözüm sürecini desteklemiyorum çünkü olumsuz sonuçlanabilir. Ya da ben çözüm sürecini desteklemiyorum böyle bir problem olduğunu bile düşünmüyorum gibi dörtlü bir e, seçenek sunduk insanlara. Burada şeyi görüyoruz. E, DEM den partiler içerisinde bile e, %25'te kalıyor. Yani o %90'ın içerisinde e, çözüm sürecini destekleyen kitlenin %25'i bunun bir çözüme ulaşabileceği noktasında bir inançta. Bu da şeye yönelmemiz gerektiğini gösteriyor bize. Yani güven duygusunda ciddi bir e, şey durumu var. Ya AK Partiler daha çok güveniyor. E, Dem Parti oy verenlerin inancı konusunda daha temkinli olduğunu görüyoruz. Çünkü çok fazla tarihsel anlamda hayal kırıklığı var bu sürece eşlik eden. Ama bundan başka da somutta da insanlar e, değişimler görmek istiyor. E, belki de yani ben artık şey düşünmeye başladım. ya yani iki grup bir Dem Partisi ve AK Parti birlikte düşünelim. Çözüm sürecinden aynı şeyi anlamıyor sanırım. Ya AK Parti'li yani Cumhur İttifakı taraftarları için çözüm süreci silahların bırakıldı, terörün ortadan kalktığı bir süreç ve bunu gerçekleşeceğine inanıyor. Çünkü fiiliyatta işte yakılan silahlar var, örgüt kendini feshediyor, ülkenin dışına çıkıyor. Somutta bir şeyler değişiyor. Onların güven duygusunu geliştirecek şeyler oluyor. Ama çözüm sürecini destekleyenlerin şeye ihtiyacı var. Yani bunun somutta karşılığının da gerçekleşiyor olması lazım. Böyle sembolik düzeyde şeyler var tabi İşte komisyon kuruluyor, İmralı'ya gidiliyor, ziyaretler yapılıyor. Ama bunun dışında pratikte de uygulamaların görülmesini istiyor. Siyasi tutsakların bırakılmasını istiyor. afse bunun çıkmasını istiyor ki bu sürece ilişkin güven duygusunu geliştirebilsin. Bu konuların orta vadede en azından mesela İzmir gibi yerlerde milliyetçiliği yükselten, buradaki Kürt yurttaşların o yıllardır yaşamış olduğu, o ayrımcı pratikleri daha da katmerli hale getirebilecek yeni bir politik katman da e, eklemesi, ekleyebileceğini açıkçası düşünüyorum. Çünkü bir taraftan artık buradaki insanlar için e, Dem Parti çözüm sürecindeki e, pozisyonuyla e, bir şekilde e, şey yapmış durumda, AK Parti'nin yanında olarak ülke demokrasisine zarar vermiş damgasını da sırtına alarak e, kamusal alanda devam etmeye başlıyor. Sonuç olarak da şimdi iki sürecin iç içe girdiği, hangisinin hangisini gölgelediğinin günden güne değiştiği bir şey yaşıyoruz ve aslında birbirlerini etkiliyorlar. Peki şöyle kapatalım, şimdi siz bu çalışmayı uzun zamandır yapıyorsunuz, İzmir özelinde yapıyorsunuz ve bu anlamda önemli bir boşluğu dolduruyorsunuz ama tabii ki şöyle bir olay var. İzmir istisnamı meselesi hep bunu konuştuk daha önce yani İzmir ayrı bir yer İşte İzmir Ben kendim bildim bileli İzmir Türkiye'nin ortalamasının dışında bir şey olarak görülür Sen Türkiye'yi ve genel olarak bütün yerleri takip eden ve Türkiye genelindeki araştırmaları da takip eden birisi olarak İzmir'in bu son bağlamda mesela 19 Mart çözüm süreci gibi çözüm sürecinde söyledin. Ortalamanın daha altında gözüküyor İzmir ee, inananlarda. Ee, daha genel olarak baktığımız zaman öyle bitirelim. İzmir nerede Türkiye ile benzeşiyor? Nerelerde ee, işte ya burası zaten İzmir başka ne bekliyorduk ki ee, cevabını alıyoruz. Ya İzmir birçok konuda aslında işte yoksulluğundan tutun birçok alanda işte emeklerin durumundan gençlerin durumuna kadar Türkiye ile benzeştiğini görüyoruz. Yani sosyolojik olarak büyük bir değişiklik yok o anlamda ama İzmir'de yaşayan işte seküler kesimin daha ağırlıkta olması şehre bir kimlik de kazandırıyor. Yani şehrin içerisinde elbette işte dört kişiden biri AK Parti taraftar insanlardan oluşuyor. Ya da Dem Parti işte ülkede almış olduğu oyun benzerini İzmir'de alabiliyor. Yani İzmir bu anlamda siyasi anlamda farklı görüşlerin de bir arada yaşadığı bir şehir. O anlamda Türkiye laboratuvarı özelliğini de gösteriyor. Ama bize sanırım özel olarak seküler kesimin kaygılarını, onların muhalif olma gerekçelerini anlayabileceğimiz bir laboratuvar işlevi görmesi açısından bir istisna oluşturuyor. Onun daha katmanlı yapısını görme şansımız oluyor. Çünkü burada birbirini de etkileyebiliyor. Yani hegemonik bir söylem oluşabiliyor. Şehre daha, diyelim ki çözüm sürecine negatif bakma durumunun şehrin bütün damarlarında daha çok hissedilmesine neden olabiliyor bu durum. Tıpkı işte Konya'da ya da Yozgat'ta aksi bir görüşün daha sık dillendirilmesi gibi. Oraları ne kadar anlamak zorunda ve dinlemek zorundaysak, oralar hakkında söz söyleyebilmek için İzmir hakkında da söylememiz ve ee, bu tür araştırmaları yürütmemiz lazım. Bir türlü ya yani İzmir bir istisna diip e, geçtiğimiz zaman şeyi anlama şansımız da kalmıyor. Çünkü bu istisna gittikçe sesi büyüyen de bir istisnaya dönüşmeye başlıyor. Yani kıyı şeridinde de öyle, metropollerde de öyle. Yani bu biraz daha modern, kentli ve orta sınıflaşmış kesimlerin e, Türkiye'deki kaygılarını ve e, nasıl bir ülkede yaşamak istediklerine dair fikirleri anlayabileceğimiz bir şey sunuyor bize burada. Ya o anlamda biraz şeyim aslında. Ya diğer yerlere çok da benzemediğini düşünmüyorum ama bize başka bir hattı sunuyor. Buradan konuşabilirsek, burayı anlayabilirsek ya da burayı diğer yerlerde konuşturmaya başlayabilirsek. Çünkü şey de sunuyor bu bize. Kutuplaşmayı besleyebilecek bir hatta sunuyor. Ya yani ben mümkün olduğunca söylerim. Yani İzmir'i seven de böyle mütemadiyen ne kadar İzmir'in güzel olduğunu söylemeye çalışır. Çok sever. İzmir'i sevmeyen de bunu dövmek için her fırsatı kollar. Çünkü kutuplaşmanın her iki tarafı da konsolide edebildiği bir şey sunuyor bizlere. Örnek sunuyor. Ama bunun altına indiğimiz zaman bize AK Partinin de Yozgat'taki AK Partili gibi olmadığı, MHP'linin de işte diyelim ki Anadolu'nun farklı yerlerindeki bir MHP'li gibi olmadığını da gösteren bir şehir. Yani o kimliklerin aşılabildiği bir şeyi de sunuyor bize. Farklı bir ihtimal de sunuyor. Evet Serkan çok sağ ol. Yayınımızda katıldığın için çok teşekkür ediyoruz. Bir dahaki mevsimi bekliyoruz e, diyelim. Çok sağ ol. Çok teşekkürler. Evet Bayetavdan Doktor Serkan Turgut'la konuştuk. 19 Mart'ın e, seçmen tercihlerine nasıl etkisi olduğunu İzmir örneğinden hareketle ele aldık tabii bu arada çözüm sürecinden de bahsettik. Kendisine çok teşekkürler. Sizlere de bizi izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.